Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle arkadaşlar e, önemli bir duyuru yapacağım arkadaşlar. Şimdi e, bir tane arkadaş küfür etmiş en son attığım e, videonun altına. E, videonuzun kalitesi nokta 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 gibi nokta nokta noktasınız falan demiş. E, e, şimdi e, ben onun kanaldan izledim. Bir yorum atamayacak artık. Ee, e, başka içimden küfür ediyorum şu an onunla. Ee, bilsin yani bunu. Ee, bir de bayağı da niye video gelmiyor onu da anlatayım hemen. Ee, arkadaşlar Action'da bir sıkıntı çıktı. Gördüğünüz gibi. Action nerede lan? İşte eski sürümüne güncelledim. O halde e, bunun Action'da da video çekemiyorum. Sıkıntı çıkıyor. O yüzden e, Bandicam'den çekiyorum. Çekebilecek başka bir şey yok. Şimdi arkadaşlar e, niye video gelemiyor uzun zamandır? Action'da bir sıkıntı çıktı. altı tane video gitti. Hem de yarım saatteki yirmi beş dakikalık falan video. Ben de o üzüntüyle falan video çekmedim. Şimdi arkadaşlar ee, siz de sinirlenmez miydiniz yani ya? Sabahtan Metin iki oynuyordum. iki bölüm çektim. Sinir oldum. Kendim o çağda ilerlemeye çalıştım. Ç- İlerledim de de ee, e, sıfırdan başlamak zorundayım yani. Sa- yeni videolar gelecek. Ee, videom bu kadardı arkadaşlar. Ha bir de o kalite meselesi. Ee, Minecraft çok kasıyordu arkadaşlar. Ee, çok kastığından ee, ben bunu niye açtım ya? Ee, çok kastığından ben videonun kalitesini düşürürsem belki fazla kasmaz diye düşündüm. Ee, hiçbir şey göstermedi. F P S arttırma videolarını izledim. F P S'yi arttırdım falan. Kasma düzeldi. Şimdi o, o arkadaş benim günahımı aldı yani. Bu kadar. Arkadaşlar kendinize bakın. Hoşçakalın. Bay bay.